Emzirme ve anne sağlığı. Amaç ve hedefler. Amaç: emziren annenin sağlığı, annenin hastalığı ve ilaç kullanımı konusunda bilgi kazandırmak. Hedefler: emziren kadının beslenme gereksinimlerini değerlendirebilmek, emziren annenin kullanabileceği aile planlaması yöntemlerini açıklayabilmek, annenin hastalığı durumunda emzirmenin nasıl sürdürüleceğini açıklayabilmek, ilaç kullanımı ve emzirme konusunda temel bilgilerin gözden geçirilerek değerlendirmek. Emziren kadının beslenme gereksinimleri. Pınar'ın annesi bebeğine iyi süt üretebilmek için özel besinler yemesi gerektiğini söylüyor. Emziren kadının yemesi ve yememesi gerekenler nelerdir? Emziren kadının besin gereksinimi. Annenin yeterli ve dengeli beslenmesi. Anne, sağlıklı bir laktasyon için maternal gereksinimler, maternal besin öğesi depoları, bebek sağlıklı büyüme ve gelişme için anne sütü miktarı, anne sütünün enerji ve besin öğeleri bileşimi. Emziren annenin beslenme özellikleri. Tüm anneler kendi sağlıkları için yeterli miktarda yiyecek ve içecek almalı ve ailelerinin bakımını sağlamalıdır. Besin çeşitliliği, protein, vitamin ve mineral gereksinimlerini sağlamalıdır. Emziren annelerin yemesi ya da yememesi gereken özel yiyecekler yoktur. Süt üretimi için kullanılan kaynaklar. Gebelikte vücutta biriken yağ dokusu günlük tüketilen besin öğeleridir. Günlük süt üretimi için 700 kaloriye gereksinim vardır. İyi beslenen bir kadında 500 kalori günlük tükettiği besinlerden 200 kalori mevcut yağ dokusundan kullanılır. Anne yetersiz, kısıtlı bir diyet ile besleniyorsa kendi vücut depolarını süt üretiminde kullanır. Annenin beslenme yetersizliği olsa da süt üretimi gerçekleşir. Ancak annede ağır malnütrisyon mevcut ise süt üretimi azalabilir. Bu durumda yağ ve bazı vitaminler iyi beslenmiş bir anneye kıyasla daha düşük olabilir. Süt üretimi ve anne beslenmesi. Süt üretimini etkileyen durumlar, farklı besin seçimleri, hatalı yiyecek seçenekleri, bir öğünün atlanması, çok fazla çalışan, yeterli sıvı almayan, yemek yemeyen, sosyal destekten yoksun olan anneler, yorgunluktan ve süt yapımının az olmasından şikayet edebilir. Süt üretimini artıracak girişimler, anneye yeterli özgüven ve bakımın sağlanması, bebeğin sık emzirilmesi. Annenin sıvı alımı. Emziren annenin ihtiyacı olduğu kadar sıvı alması sağlanmalıdır. Anne emzirirken normal olarak susadığını hisseder. Bu dönemde emzirme sırasında ya da hemen sonrasında 1-2 bardak su içmesi teşvik edilmelidir. Annenin bir seferde 1-2 litre su içmesi süt üretimini artırmaz.
Tüketebilecek en uygun sıvılar içme suyu, taze sıkılmış meyve suları, süt, sütlü içecekler, probiyotikli içecekler. Sınırlı kullanılmaması gereken sıvılar: Kolalı içecekler, gazozlar, çay ve kahve, alkollü içecekler, enerji içecekleri, diyet içecekleri. Kafein ve bitki çayları. Laktasyon kafein alımı 200 mg'dan düşük olmalı. Bir kupa filtre kahve 100 mg kafein, bir kupa çay 75 mg kafein, bir kutu kola 40 mg kafein, bir kutu enerji içeceği 80 mg kafein. Amerikan Pediatri Akademisi, emziren annelerin bitki çayı tüketimlerini sınırlamaları gerektiğini bildirmektedir. Ihlamur, portakal kabuğu, turunçgil çayları, melisa çayı, kuşburnu, zencefil çayı orta düzeyde kullanılabilir. Maternal vitamin ve mineral desteği. Sağlık Bakanlığı'nın konuyla ilgili güncel protokolleri doğrultusunda emziren annelerin ilk 3 ay demir, ilk 6 ay D vitamini desteği alması gereklidir. Vitamin ilaçları yerine gerekli vitaminlerin dengeli beslenme yoluyla alınması önerilmektedir. Yaygın olan uygulama prenatal alınan vitamin preparatlarının laktasyon döneminde de devam edilmesi yönündedir. Sağlıklı bir laktasyon için yeterli ve dengeli beslenme, besin çeşitliliği, artan maternal enerji gereksinimlerinin karşılanması, zamanında ve uygun vitamin mineral desteği, uygun fiziksel aktivite, besin güvenliği, alkol, sigara gibi zararlı maddelerden sakınmak. Emziren annenin kullanabileceği aile planlaması yöntemleri. Pınar, emzirmenin gebeliklerin arasını açtığını duymuş. Ancak bunun doğru olup olmadığını öğrenmek istiyor ve emzirirken gebelikten korunmak için ne yapması gerektiğini soruyor. Emzikli bir anneye gebelikten korunması için hangi aile planlaması yöntemleri ile ilgili bilgi verirsiniz? Emziren annenin kullanabileceği aile planlaması yöntemleri. Aile planlaması emzirmenin devamı için önemlidir. Birçok anne gebe kaldığında yeterli bilgisi olmadığı için ve çevresel nedenlerle emzirmeyi sonlandırır. Tüm anneler doğumdan 6 hafta sonra etkili bir aile planlaması yöntemi kullanmaları için bilgilendirilmelidir. Yönteme karar verirken emzirme durumu, emzirme planı, bebeğin yaşı, önceki kullanılan yöntem, eşin görüşü, tekrar çocuk sahip olma planı, sağlık durumu, sağlık hizmetine ulaşabilirlik ve ailenin sosyoekonomik durumu. Önerilebilecek aile planlaması yöntemleri: rahim içi araç, sadece progesteron içeren hormonal metotlar, kondom, diyafram ve spermisidler, tüp ligasyon, eşlere bilgi verilerek isterseler vazektomi, laktasyonel amenore metodu.
Bu yöntemin etkili olabilmesi için mutlaka 3 koşulun tam olarak gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Laktasyonel amenore metodunun etkili olması için gerekli 3 koşul şu şekildedir. Anne menstruasyon olmamalıdır. Bebek 6 aylıktan küçük olmalıdır. Anne uzun aralıklar olmaksızın gece ve gündüz yalnızca emziriyor olmalıdır. Bu üç koşulun sağlanması durumunda %98 oranında koruyucudur. Fakat unutulmamalıdır ki ovülasyon menstruasyondan önce de başlayabilir. Emziren anneler için uygun olmayan yöntemler: Östrojen ve progesteron içeren kombine haplar ya da aylık enjeksiyonlar. Geleneksel yöntemler. Laktasyonel dönemde ovülasyon düzenli olmadığı için ritim metodu kullanılmaz. Geri çekme metodu kontraseptif yöntem olarak güvenilir değildir. Emziren annenin kullanabileceği aile planlaması yöntemleri. Emziren anneler kullandıkları aile planlaması yöntemine uygun şekilde izlenmelidir. Annenin hastalığı durumunda emzirme yönetimi. Pınar komşusundan emziren bir annenin ateşlenmesi ya da ilaç alması durumunda emzirmeyi durdurması gerektiğini duymuştu. Anne hastalandığında emzirme konusunda ne söylenmeli? Hastalık halinde emzirme. Kadınlar pek çok hastalıkta emzirmeye devam edebilirler ve bunun birçok yararı vardır. Annenin ürettiği antikorlar sütle bebeğe geçerek koruma sağlar. Emzirmeyi birden durdurmak meme sorunlarına ve ateşe yol açabilir. Bebekte stres belirtileri ortaya çıkabilir. Süt üretimi azalacağı için emzirmeye dönmek güç olabilir. Emzirmeyi durdurmak bebeği yapay beslemenin tüm olumsuzluklarını açık duruma getirir. Anne ve bebeğin aynı odada kalması anneye bebeğinin güvende olduğunu hissettirir. Emzirme devam edilerek bebeğin daha sağlıklı ve optimal şartlarda büyümesi ve gelişmesi, daha iyi beslenmesi sağlanmış olur. Ayrıca obeziteye ve ileride ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarına karşı korunmuş olur. Kronik hastalıklar. Kronik hastalığı olan annelerin emzirmeye başlayabilmesi için daha çok yardıma ihtiyacı olabilir. Örneğin diyabetli bir anne doğum sırasında emzirmeye başlamasını etkileyebilecek bir komplikasyonla karşılaşabilir. Fakat ona yardım ederek normal emzirmesi sağlanabilir. Annenin kronik hastalığı durumunda branş hekimi ile koordineli emzirme danışmanlığı sağlanmalıdır. Eğer bir anne hasta olursa emzirme için ne tür yardımlara ihtiyaç olabilir? Anne hasta olduğu zaman yardımcı olmak için hastalık sırasında emzirmenin önemini açıklayın. Anne ile bebeği olabildiğince birlikte tutun. Özellikle ateşi olduğu dönemde bol sıvı verin. Emzirme için annenin rahat bir pozisyon bulmasını sağlayın.
Eğer emzirme güçlüğü varsa ya da anne iyi değilse toparlayıncaya kadar sütü sağarak kapla verebilir. Emzirme için güvenli ilaç ve tedavi yöntemlerini seçin. Eğer hastalık sırasında emzirme kesintiye uğradıysa emzirmenin yeniden başlamasına yardım edin. Antibiyotik nedeniyle emzirme sağlanamıyorsa sütü sağıp sütün devamlılığı sağlanabilir. Anne sağlığı ile ilgili hangi durum bebeğe anne sütü dışındaki gıdaların verilmesini gerektirebilir? Yapay besin beslenmenin kullanılmasını gerektiren çok az durum vardır. Annenin emzirmesini kontrendike olduğu bir durum olup olmadığı veya emzirmeyi zorlaştıran bir durumun olup olmadığının ayrımının yapılması oldukça önemlidir. Annenin hastaneye yatması bir kontrendikasyon değildir. Bebek annesiyle birlikte kalabilir. Eğer anne bebeğe bakamayacak durumdaysa aileden biri anneye yardımcı olabilir. Annede bulaşıcı hastalık durumunda, nezle, faranjit, ishal gibi durumlarda yakın temasla bebeğe bulaş riski bulunmaktadır. Bu dönemde anne emzirmeye devam edince bebeği enfeksiyona karşı bir miktar korumuş olur. Eğer anne emzirmeyi keserse annedeki enfeksiyonun bebeğe geçme riski artar. Sağlık sorunları olsa da emzirmeye devam edebilecek anneler. Mastit, emzirmek çok ağrılıysa süt sağılmalıdır. Meme apsesi, etkilenmemiş memeden emzirme devam etmelidir. Etkilenen memeden beslenme tedaviye başladıktan sonra tekrar devam edebilir. Tüberküloz, anne ve bebek ulusal tüberküloz kılavuzuna göre yönetilmelidir. Hepatit B, bebeklere ilk 48 saat içinde veya mümkün olan en kısa sürede hepatit B aşısı yapılmalıdır. Hepatit C, emzirmenin anneden bebeğe hepatit C geçiş riskini artırdığına dair kanıt yoktur. Emzirmenin geçici olarak önlenebileceği anneler. Annenin sepsis gibi bebeğin bakımını engelleyen ağır bir hastalığının bulunması. Herpes simplex virüsü gibi enfeksiyonunda annenin memelerindeki tüm aktif lezyonlar iyileşinceye kadar bebeğin ağzının memedeki lezyonlar ile doğrudan temasından kaçınılmalıdır. Sedatif psikoterapötik ilaçlar, antiepileptik ilaçlar, opioidler ve kombinasyonları uyuşukluk ve solunum sıkıntısı gibi yan etkilere neden olabilir. Daha güvenli bir alternatif mevcutsa kaçınılmalıdır. Emzirmenin engellenmesi gereken anneler. Annenin HIV enfeksiyonu durumunda bebek için uygun, ekonomik, sürdürülebilir, güvenli yapay besin bulunabiliyorsa anne sütü alması engellenmelidir. Annenin madde kullanımı durumunda nikotin, alkol, amfetaminler, kokain ve benzer uyarıcıların anne sütü ile emzirilen bebeğe zararları vardır. Alkol, opioidler, benzodiazepinler ve esrar hem anne hem de bebekte sedasyon yapar. Emziren annelerin bu maddeleri kullanmamaları sağlanmalıdır. Anneye bu gibi durumlarda gerekli desteği ve seçenekleri sunmak, mümkünse konu ile ilgili birimlere sevk etmek gerekir. Emziren annenin ruh sağlığı. Postpartum dönem annenin psikiyatrik sorunlarının en fazla görüldüğü dönemdir.
Bu dönemde depresyon daha baskın olan bir durumdur. Sıklığının %10'u kadar kabul edilmektedir. Belirtileri anksiyete, irritabilite, unutkanlık, uyku bozuklukları, iştah değişikliği, yorgunluk, ağlama, çocuğun bakımında güçlükler, suçluluk, çaresizlik hissi, intihar düşünceleri, aileye karşı sevgisizlik, bebeğe karşı zıt duygulardır. Son zamanlarda yapılan çalışmalar annenin bebeğini emzirmemesinin postpartum depresyon riskini artırdığını göstermektedir. Bununla birlikte postpartum depresyonu olan anneler emzirmeye devam etmek konusunda daha başarısızdırlar ve emzirmeyi bırakma oranları daha yüksektir. Bu nedenle depresyondaki anneyi tanımak, tedavi etmek ve destek olmak emzirmenin sürdürülmesi için önemlidir. İlaçlar ve emzirme. Annenin ilaç kullanımı. Anne hasta olduğunda ya da herhangi bir ilacı kullanmak zorunda kaldığında sıklıkla doktorun emzirme için güvenli ilaçları reçete etmesi gerekir. Birçok ilaç anne sütüne geçse de miktar ve etki olarak çok azı bebeği etkiler. Ağızla alınan bir ilacın %1'inden azı süte geçer. Süte geçen miktardan da ziyade bebeğin kan dolaşımına geçen miktar daha önemlidir. Prematürler ve 2 aydan küçük bebeklerde ilaçların olumsuz etkileri daha çok görülür. Eğer endişe varsa emzirmenin sürekliliği için hastalığın tedavisinde en uygun ilacın bulunması mümkündür. İlaç seçiminde olumsuz etkileri en aza indirmek için etki süresi, ilacın absorpsiyon oranı ve kanda pik yapma düzeyi göz önünde bulundurulmalı. Annenin ilacı emzirmeden sonra alması çoğu ilaç için en güvenli zaman olarak kabul edilmektedir. Çoğu zaman emzirmenin kesilmesi bebek için ilacın zararlı etkisinden daha çok tehlikelidir. Anne etkilerini bilmediğimiz bir ilaç alıyorsa ilgili kaynakları tarayın. Anneye yeterli bilgi toplayana kadar emzirmesini söyleyin. Uzun süredir ilaç kullanıyorsa bebekte aşırı uyuma, beslenme isteksizliği ve sarılık gibi belirtileri arayın. Daha fazla bilgi için uzmanlara danışın. Uygun seçenekler varsa ilacı değiştirin. Bebekte yan etkiler görülüyor ve ilaç değişikliği yapılamıyorsa uygun bir alternatif beslenme yöntemi bulun. Geleneksel tedaviler, bitkisel ilaçlar bebeği etkileyebilir. Bebeği yan etkiler yönünden izleyin. Bitkisel ilaçların karaciğer üzerine toksik etkileri göz önünde bulundurulmalı. Bu sebeple kesin bilgimiz olmayan bitkisel ilaçlar kullanılmamalıdır. Annede kullanımı durumunda emzirmenin uygun olmadığı ilaçlar, kanser ilaçları ve metabolitleri, radyoaktif maddeler, topikal iyot, iyodoforlar, madde kullanımı. Tedavi dozlarında güvenle kullanılabilecek ilaçlar. Bebeği izleyin.
Emzirme ve aşılama iki açıdan değerlendirilmesi gerekir. Bir aşıya bebeğin vereceği immün yanıttaki laktasyon etkisi ve anneye yapılacak bir aşının bebek sağlığına olumsuz potansiyel etkisidir. İnaktif aşıların bebeğe zarar vermesi beklenmez. Asellüler boğmaca, tetanoz toksoidi, azalmış difteri toksoidi ve influenza aşısı yapılması hem annenin hem de bebeğin korunması açısından önerilmektedir. Çoğu canlı aşı süte geçmez. Rotavirüs, varisella, kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşılarının emziren anneye yapılmasında sakınca yoktur. Özellikle bağışıklığı olmayan emziren anneye kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısı yapılması önerilmektedir. Anne sütünü artırmak için galaktogog kullanımı. Önce emzirme ile ilgili bir problem olup olmadığı veya tedavi edilebilir bir durum olup olmadığı değerlendirilmeli. Galaktogog veriliyorsa mutlaka anne ve bebek yakından takip edilmelidir. Süt üretiminin indüklenmesi, sürdürülmesi ve güçlendirilmesi için en sık tercih edilen ilaçlar: Metoklopramid, domperidon, çemen otu. Özet: Emziren kadının beslenme ihtiyacı. Anne düzenli beslenmesine devam ettiği sürece ek bir beslenme çeşitliliğine ihtiyacı yoktur. Emziren annenin kullanabileceği aile planlaması yöntemleri. Her anne mutlaka doğumun 6. haftasında uygun ve etkili aile planlaması yöntemleri konusunda bilgilendirilmelidir. Annenin hastalığı durumunda emzirme yönetimi. Anne ile bebeği olabildiğince birlikte tutun, anneye destek olun. İlaçlar ve emzirme. Emziren anneye güvenli ilaç reçete edilmeli. Çoğu zaman emzirilmenin kesilmesi ilacın zararlı etkisinden daha çok bebek için tehlikelidir. Teşekkürler.